Bekleyin... ...Ama sebep olduğum için kahroluyorum. Sebep sen değilsin... ...Benim... ...Benim yüzümden oldu. Ne olur gidelim buradan İbrahim'im. Gidelim mi? Evet, gidelim. Nereye olursa gidelim. Kaçır beni! Günler uzadıkça korkum da büyüyor. İçimdeki his... ...Halil'in seni bana yar etmeyeceğini söylüyor. Fadilem benim! Fadilem! Halil yahu, Allah aşkına söyle, kim şişirdi gözünü? Eee, <laughs> kesin be! <laughs> kesin dedim ulan! <laughs> Bak evlat, Beni iyi dinle. Bu oğlum olacak her gene korkutuyor beni. İleride çok daha kötü olaylar olabilir. Bak oğlum bu mektubu Süleyman Ağa'ya vereceksin. Al bu da yolluğum. Fakat ağam... Al oğlum. E, ağam... Al dedim oğlum al. Kahya atını hazırlattım. Hadi durma. Tez elden kaçır Fadile'yi. Süleyman Ağa gereken yardımı yapacaktır size. Hadi. Anlamam. Hop kaşınma Bir beş ya daha kardeşim. yapacağız, anlamam. Kaşınma ya. Çık postanı. Doğru dürüst hadi. yemeğini yesen olmaz mı yani? He? Ha? Hadi hadi. Eh, madem ki kaşındın oynayalım bari. Bugün çenen düştü senin ha. Sen de bu para, bende de buzar olduktan sonra... ...sabaha kadar oynarız arkadaşım. İşte oğlum hazır. Sana kendi atımı veriyorum. Yolun Sağ açık Allah. olsun. Hadi oğlum Allah mesul etsin. Sağ ol. İbrahim. Aç! Hadi dile. Hadi dul. Ders hazırlan gidiyoruz. Kaçıyoruz buradan. Kaçıyor muyuz? Evet. Hadi. Alan şey... At, ...At üçümüzü birden taşıyamaz. İleride durum düzelince alırız yanımıza, ha? Hadi dur! Sıkı giy. gece çölde ayaz olur. Hı <laughs> <laughs> Barbut mu oynuyoruz, yoksa tavla mı? Hadi he? bırak tantanayı da oyununu oyna be, hadi! Allah Allah! İstersen fincanla oynayalım, ha? Neyle oynarsan oyna! Ağam bir dakika. Yetişine be. Ağam çok mühim. İbrahim Fadile'yi kaçırmaya gitti. Ne? Dur da be! Bu ne biçim giriş? Görüyorsun, uyuyorum. Onların kaçmasına sen yardım ettin, değil mi? Evet, ne olacak? Bulacağım onları baba! Aa, onlar çoktan yolu yarıladılar bile! Dünyanın öbür ucuna kaçsalar bulacağım onları! Kes be! Defol! <gülüyor> Defol! <gülüyor> Allah'ım bu oğlan zamansız öldürecek beni. <laughs> Serin gel. Bin lira da. Serin gel dedik yükleniyor be. Yüklen bakalım yüklen öyle olsun. Ay şok. Hep yok. Köpek gibi şansım var be. <laughs> Hep sen kazanacak değilsin ya. İşte berabir. <laughs> hadi, hadi devam Üzülme edelim. Hadi, ökeş. Ver şu ceketi. Başka sefer sen kazanırsın! Üzme kendini ökeş. İstersen kumarda kaybettiğinin yüz misli fazlasını kazandırırım ben sana. Kimsin sen? Üçlat çiftliğinin kahyası Recep. Ne de? Saldıralar. Üçlat çiftliği mi? <laughs> on güne kadar evlenecektik. Ama o İbrahim denen adam kaçırdı yavuklumu. Ağlık şerefim söz konusu. Anlıyor musun? Bunlar beni ilgilendirmez. Sen paradan haber ver. Peki, ya bulamazsan, ya getiremezsen, <laughs> şüphem vardı da neden çağırdın beni? Tamam, tamam, sana güveniyorum. Anlaşalım. Ne istiyorsun? Bir yüzlük. Yüzlük mü? Evet. Yarısı peşin, yarısı da işin tesliminde. Çözdürdün mü sen be? Biraz serin gel bakalım. Pazarlığı sevmem. Konuştukça da fiyat artar. İbrahim'e geçmiş. Ha? Vallahi geçmiş yaran. Ha. Hiçbir şeyin kalmamış. <laughs> gecikiyoruz. <Gülüyor> Gel. <Gülüyor> <Gülüyor> Ökkeş, biz hazırız. Hadi Ökkeş, hadi. Geliyoruz. Ne zaman bir işe çıksak kız kardeşinin kabine uğrar. Herhalde ona uğur getiriyor olmalı. <laughs> Kim bilir. Belki de günahlarını affettirmeye çalışıyordur. <gülüyor> <gülüyor> Çabuk yıka! Sen de traktör biter bitmez öndeki tarlayı süreceksin! Direk evet hikaye! Selamün aleyküm! Aleyküm selam! Yusuf ağanın çiftliği değil mi? Evet! Ee, şey, kendileri nerede acaba? Dünkü gün Ankara'ya gittiler! Bakanlıkta bir işleri vardı! Ben çiftliğin kahyası Sait! Bir yardımım dokunursa sevinirim! Bizi üç çiftliğinin sahibi Mehmet Ağa gönderdi. Bu mektubu ağanıza verecek... ...Kısa bir zaman için misafiriniz olacaktık. Ağamızın misafiri bizim misafirimizdir. Hele atlayın attan, ne duruyorsunuz? Hacer! Koş kız, misafirhaneyi hazırla! Hemen evet, şimdi! Durmuş! Sen de ayran getir! Hoş geldiniz! Hoş bulduk! Hadi sallanmayın! Sağ ol! Buyurun! Buyurun Salim baba! Sağ ol evlat! Buyurun! Kim bunlar Salim baba? Ökkeş ve adamları belalıdırlar ha! Belalı! Hoş geldiniz ağalar, buyurun! buyurun. Hoş, Hoş geldin. geldiniz! Hoş geldin oğlum! Size sıcak bir çay mı, yoksa soğuk bir ayran mı ikram edeyim? Önce atları sula! ...Sonra da ayranları getir. Tabii ağam, şimdi! Bir atlı arıyoruz. Görmüşlüğünüz var mıdır? <laughs> Gördün mü baba? Nasıl bir atlıdır evlat? Bir at üzerinde iki kişi, biri kız olacak. Ben gördüm. Dere köyün yalağı başında gördüm. Hangi yöne gittiler? Orasını bilmem. Yalakta atlarını suluyorlardı. Uzun bir yoldan gelmişe benzerlerdi. Hadi bu taraftan izlerini yakaladık. Babalık! Buyur evlat! Bir atlıyı arıyoruz, görmüşlüğün var mı? Ha, Süleyman ağa'nın çiftliğine galiba bir misafir gelmiş. Çiftlik burası! Görünürde kimseler yok! Neden acaba? Anlarız! Vay canına haberimizi çabuk almışlar. Dağ yolundalar. Ya! Yeah.